Cennetten bir kareye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size uzun zamandır kullanıp memnun kaldığım bir üründen bahsetmek istiyorum. Nimo taşınabilir mesh nebülizatör. Bizim küçük oğlumuz e, alerjik bronşit hastası arkadaşlar. Daha önce nebülizatör kullanıyorduk. Yalnız bu şekilde küçük portatif olandan değil de daha büyük olan, e, prize takılan, kablolu olan daha büyük makinelerden kullanıyorduk. Bebek büyüdükçe yani zamanla onun sesinden işte e, görüntüsünden rahatsız olmaya başladı ve onu almak istemedi. E, biraz böyle aklı etmeye başladıkça artık onu kullanmak eziyet gibi geldi bize. O yüzden biz de şöyle eczacının tavsiyesiyle küçük portatif bir e, taşınabilir nebülizatör aldık. E, uzun zamandır da öncelikle ürünün teknik özelliklerinden bahsedelim.
Kullanıyorum.
Daha sonra kutudan hangi malzemeler çıkıyor ve nasıl kullanılıyor hep birlikte bunları inceleyelim. Ürünümüz partikülleri iki buçuk mikrometre boyutunda parçalayarak etkili bir tedavi sağlıyor. Aralıksız altmış dakika boyunca çalışabiliyor arkadaşlar. Ve sessiz bir şekilde çalışıyor. Bebekleri, çocukları rahatsız etmiyor. Uyurken dahi kullanması çok kolay. Uyurken tabii tavsiye edilmiyor buhar vermek ama bazı durumlarda çocuğun çok hırçınlaştığı, durmadığı durumlarda biz de uyurken verebiliyoruz. Ürünün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir kutuda geliyor. Üzerinde bilgileri yazıyor. Barkod okutup ürünle ilgili detaylı bilgileri öğrenebiliyorsunuz. İçerisinden bir adet yetişkin maske çıkıyor. Bir adet pediatrik çocuk maskesi çıkıyor. Ee, cihaz çıkıyor. Buharı veren asıl cihaz çıkıyor, nebülizatör. Bir adet ağızlık çıkıyor bu şekilde. Ve şarj etmeniz için de bir ara kablosu var. İster e, laptopla şarj edebiliyorsunuz, bilgisayarla, ister bunu bir e, şarj aletine uyumluysa ona takıp, başlığına takıp şarj edebiliyorsunuz. Biz ürünü genellikle power bank ile şarj ediyoruz. Daha kolay, daha kullanışlı oluyor bizim için. Siz istediğiniz şekilde şarj edebilirsiniz. Cihazın şarjını şu alt kısmındaki şeffaf kapağı kaldırıp şu alandan yapıyoruz. Yani alt kısmındaki şu alandan bu şekilde şarj edebiliyoruz. Yaklaşık doksan dakikada şarj oluyor ve altmış dakika süreyle aralıksız kullanabiliyorsunuz. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım arkadaşlar. Öncelikle şu üstteki kapağı saat yönünün tersine çeviriyoruz. Daha sonra kullanmak istediğimiz nebülü açıp bu şekilde hazne kısmına koyup saat yönüne doğru çevirip kapatıyoruz arkadaşlar. Şu kapağı buradan çıkartıyoruz. Mesela bebeğe vereceğiz buhar. Bu şekilde yerine oturtuyoruz. Şuradaki düğmeye basmamız yeterli. Basalım. Gayet etkili, gayet güzel bir buhar akışı sağlıyor. Sesi de çok çok düşük, böyle bir minik bir ses veriyor.
Yine kapatırken buradaki düğmeye basıyoruz. Cihazı her kullanımdan sonra mutlaka temizlemek gerekiyor. Eğer temizliği güzel yapılmazsa çok kısa sürede bozulabiliyor bu tarz cihazlar. Temizlemek için de şurada arkada bir düğmesi var. Buna basıyoruz. Buna basınca şu üstteki kısım çıkıyor yerinden. Kapağını açıp şu alt kısmına, şuraya su temas etmeyecek şekilde, şuralara dokunmuyoruz çok. İç kısmına kaynamış ılıtılmış su birkaç kez döküp temizliyoruz ya da hazır su da olabilir. Birkaç kez buraya su döküp boşaltıyoruz, su döküp boşaltıyoruz. Daha sonra bir miktar su ekliyoruz buraya. Bunu tekrar yerine oturtup çalıştırıyoruz. Ee, şuradan temiz su, yani temiz hava gelsin, bu bölüm temizlensin diye. Temiz suyla bunu çalıştırıyoruz cihazı. Ee, maske kısmını tabii ki de maskeleri yıkıyoruz. Temiz sudan geçirip kurutuyoruz. Şu kısmı da iç kısma çok su değdirmeyecek şekilde şu dış kısmı, şu dışını ve şuradan şu kısmı iyice siliyoruz temiz bir bez ile. Şu orta kısma çok fazla dokunmadan ve şu kısma çok fazla temas etmeden. Sessiz olması, taşınabilir olması, küçük portatif olması bizim için güzel özelliklerinden arkadaşlar. Bizim çocuğumuz tek başına bunu eline alıyor, kendi kendine buharını alabiliyor. Biz bu ürünü sevdik, beğendik. Düşünen varsa almayı düşünen videoyu inceleyebilir, bakabilir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.